Teknoloji yalnızca günlük yaşamımızı kolaylaştırmıyor. Sağlık dünyası da teknolojinin gelişmesiyle her geçen gün yenileniyor. Hatta artık kalp ameliyatları ufacık kesilerle ve robotik cihazlarla gerçekleştiriliyor. Muhabirimiz İlayda Ayçiçek o robotik ameliyatların detaylarını aktarmak için uzman konuğuyla beraber bizleri bekliyor. Sözü İlayda'ya ve konuğuna bırakalım.
Söz konusu kalp ameliyatları olduğu zaman hep böyle en korkutucu olan, en riskli olan akla geliyor ama teknolojiyle birlikte artık bu durum da değişti. Kalp ameliyatları da teknolojinin nimetlerinden faydalanmaya başlanıldı. Peki nasıl gerçekleştiriliyor süreç? Hemen yanımızda Profesör Doktor Cengiz Köksal var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyoruz. Böyle ufacık kesilerden çok büyük, çok riskli aslında ameliyatlar gerçekleştiriliyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz o ameliyatları?
Ya öncelikle son on yedi yıla kadar dünyada da Türkiye'de de biz bütün öndeki kemiği keserek boydan boya açarak bu ameliyatları yapıyorduk. Ancak takdir edersiniz ki önden açmak çok konforsuz, ağrıları var, sızıları var, dönemiyorlar. Ama artık kliniğimizde son dört yıldır koltuk altından dört santimlik minicik bir kesiyle, ben bunu kapı deliğinden içeri bakmak diye tarif ediyorum. Oradan kamera göndererek küçük uzun aletlerle, ki bunları bize teknoloji sağlıyor, bu aletlerle her türlü kapak tamirini ve kapak değişimini yapabiliyoruz. Hastalar için korkunç konforlu bir şey. Bir günde yoğun bakım çıkışı, çok kısa sürede hastane kalış, günlük hayatlarına ve e, her şeye rahat dönebiliyorlar. Bu çok güzel. Bu süre çok kısaldı.
Peki dediğiniz gibi kapı deliğinden bakmak gibi. Peki bu ameliyatları kimler için yapabiliyoruz? Kimler ameliyatları bu şekilde gerçekleştiremiyor? Onlar için tehlikeli oluyor.
Aslında genel kabul gören şey, çok kilolu, yüz kilonun üstündeki hastalara, akciğer enfeksiyonu geçirmiş hastalara bu kapalı yöntemi yapamıyoruz. İdik daha doğrusu. Ancak biz kliniğimizde yüz kilonun üzerinde aşırı kilolu hastalara da kapalı yöntemle kapak ameliyatı, kapak tamiri yapmaya başladık. Bu çok güzel bir şey. Dedik ki kapa, yani hasta kilolu olabilir, fazla kilolu olabilir. Eskiden derdik ki git kilo ver gel, git kilo ver gel ama bunu söylemek kolay ama kilo vermek biliyorsunuz çok zor. Artık biz kapalı yöntemle kilolu hastalara da bu işi yapabilmek için teknik geliştirdik ve artık bütün hastalara kapalı yöntemle kapak ameliyatlarını yapabiliyoruz.
Peki hemen yanımızda hastalarımız da var. Ben kendilerine de dönmek istiyorum şöyle. Meri Hanım'la başlayacağım. Efendim siz kapalı yöntemle bir kalp ameliyatı geçirdiniz. Peki süreç nasıl oldu, nasıl gerçekleşti?
Gayet iyi gerçekleşti. Ee,
Evet, peki daha önceden başka yerlere başvurduğunuzda nasıl tepkiler aldınız? Kilolarınız nedeniyle ameliyat gerçekleştirebildiniz mi?
E, kilolu olduğum için e, ameliyat, kapalı ameliyat yapamayız dedi e, doktorlar. Fakat Cengiz Bey kapalı da yaparım dediği için ben de Cengiz Bey'i tercih ettim ve yaptım. Çok da memnunum şu anda.
Küçücük bir ameliyat iziniz var artık.
Evet. Evet, e, göğüs altından ve e, koltuk altından e, çok küçük derecede diki e, açılarak yapıldı.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yanımızda Ahmet Bey var. O kendisi de bir ameliyat geçirdi. Aynı şekilde onun da yine dört santimlik bir kesi izi var. Ahmet Bey, iyileşme süreci nasıl oldu?
Bir hafta gibi.
Hı hı.
Ee, on gün hastanede kaldım. Ee, bir haftada da böyle normal hayata döndüm gibi. Ee, şu anda iki ay oldu. İyiyim. Çok memnunum.
Aslında çok büyük bir operasyon geçirdiniz ama yöntem sayesinde bir haftada toparladınız.
Çok doğru. Doğru, doğru. Çok doğru.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi artık teknolojinin nimetleri sağlık dünyasında da kullanılıyor ve sağlık sektörü teknolojiyle birlikte her gün kendini yeniliyor. Hemen onların örnekleriyle görüştük. Bizim şimdilik bu kadar, buradan aktaracaklarımız bu kadar diyelim ve tekrar size stüdyoya dönelim.
İlayda'ya teşekkür ediyoruz, konuğuna da. Şimdi